Hop, neredeyiz? Marina'dayız. Dur bir oturayım.
Evet, Setur, Kaş Setur Marina'dayız.
Marina'dayız.
Çok güzel bir mekandayız şu anda.
Şu. Evet. Nerede kalmıştık? Şöyle diyelim. Geçen işte programda konuşmuştuk. Aslında yarım kaldı.
Evet.
Kadınlar ne ister? Ee, kadınlarımız üzerine Türkiye'de kadın olmak aslında bayağı haberlerde bir sürü şeyde duyuyoruz da. Senden bütün konuların özetini istiyorum. Yani kadınlarla ilgili.
Evet, geçen açılan konuyu bir tamamlayayım ben o zaman. Şimdi kadın olmak bizim bir kimliğimiz.
Evet.
Ve bizim tek bir kimliğimiz yok. Yani ben mesela bir kadınım. Kadın, yani insan olmayı kadın bedeneyim, bedeninde deneyimliyorum. Böyle bakıyorum meseleye. Ve benim bu bir kimliğim, kadın olmak. Ama benim tek kimliğim kadın olmak değil. Bir sürü kimliğim var. İşte hani şu an her kadın anne olacak diye bir şey de yok ama benim bir annelik kimliğim var. Çocuk kimliğim var. Ee, öğretmenlik kimliğim var. İki senedir oluşan, daha öncesinde yoktu. Ee, şu an birkaç program yapıyorum seninle. Bir programcı olma bile kimlik oluştu. Yani bunu bir daire olarak düşünelim. Bizim bir alanımız var. Ben Elif olarak böyle bir alan var benim iç, iç dünyamda ve bunun içine kimlikler var bir sürü.
Evet.
Kadın olmak da bu kimliklerimden biri benim. Ee, dolayısıyla ben bu kimliklerin hangilerini ön plana çıkartırsam o benim kim olduğumu belirliyor. Ee, başka kadınları da başka türlü belirliyor. Sen çok güzel bir şey söylemişsin bu konuyu başlattığımızda. İşte okuduğumuz kitaplar, deneyimlediklerimiz, hayatımızda yaşam, yaşadıklarımızla bir e, ne demişsin orada? Bir mekanizma geliştiriyoruz.
Evet.
Çok güzel bir şey söylemişsin.
Aynen öyle.
Evet, hepimiz ayrı bir mekanizma geliştiriyoruz. Kimimiz deneyerek geliştiriyoruz bunu. Kimimiz okuduklarımızla, öğrendiklerimizle, denemeden de akıllılarımız <laughs> daha iyi bir mekanizma geliştiriyor.
Aslında işte ben her zaman şey derim aslında, komik bir konu katayım. Ya yazdığım bir yazıda da söylemiştim. Kadınlar muhteşem canlılar, erkekleri öldürüyorlar. Ay, erkekleri doğuruyorlar, adamları öldürüyorlar. Kadınlar aslında muhteşem canlılar. Ben şaka söylemiyorum yani. Her konuda aslında kadın üstündür. E, Aşık Veysel'in dediği gibi.
Sen hep bunu hep altını çiziyorsun kadın üstündür diye ama işte ben öyle bir üstünlüğün olmadığını düşünüyorum gene.
Evet.
Ee, hepimiz bir birliğin içinde bir varlığız ve her birimizin e, özellikleri var. Yani kadın evet mesela çocuk doğurabiliyor ama bir erkek olmadan E, bunu gene gerçekleştiremiyor. Yani fiziki olarak evet bir erkek olmadan şu an bilimsel olarak gerçekleştirebiliyor belki ama ne demek istediğimi anlıyorsun.
Ama ben şöyle söyleyeyim aslında, yok anlatım ama evet,
Ya biz bir bütünüz. Devamımızı sürdürmek için bile bir bütünüz.
aslında burada bir teori atayım ortaya. E, tarihçi kimliğimle araştırmalarım neticesinde bu fazla ön, ön hani öngörü görülmese de aslında çokça tarihçiler tarafından, bilim adamları tarafından araştırılıyor. Kadının aslında tarihte birçok örneği var. Dile de getirilmiyor bu. Kadın kendince bir doğurgandır zaten.
Hı hı.
Mesela bu zamanla belki bugün söylediğim şey aptalca, hani saçmaca ya da kurguca gelebilir ama yirmi yıl sonra bu videoda kayıtta kalsın. Öyle bir şey ortaya çıktığı zaman bir adam söylemiş olduğu olsun.
Tamam.
Ama hani kadınlar insandır.
<laughs>
Biz insanoğluyuz. Yani şöyle de düşünüyorum. Aslında kadınların bir yandan da üstünlüğü gelememesi annelikten.
İnsanoğlu da bir insandır ama özünde.
Ama yok, şöyle bir durum var.
Ee,
Annelik duygusu olarak bence o duygu işlendiği vakit kadınların çoğu,
ya o bambaşka bir konu. Ama e, benim burada söylemeye çalıştığım e, mesela kendi kimliklerimiz içinde işte neyi öne çıkartırsak, mesela benim Müslüman olma kimliğim var.
evet.
E, senin bilmiyorum, çok da önemli değil hani.
Evet.
Ama e, Müslüman kimliğini öne çıkartmış bir insan. Bu arada hani bu Amin Maalouf'un Ölümcül Kimlikler kitabı bana bu konuda çok fikir vermişti. Bunu bunu e, anlamamı sağlayan. Çünkü kendisi Hristiyan ama ana dili Arapça. E, biz Müslümanız ama Arapça bilmiyoruz gibi e, handikaplar var enteresan bir şekilde ve e, bir insan işte Müslüman kimliğini ön plana çıkarsa dindar oluyor. Dindar bir yaşam şeklini. İşte bir kadın kimliğini öne çıkartırsa belki feminist oluyor. Söylemleri feminist düzeyde oluyor. Yani o hangi kimlikleri daha ön plana çıkartırsak, ben mesela işte bundan iki sene öncesine kadar belki eş kimliğim vardı. Şu an yok. O eş kimliği benim için çok ön plandaydı. Bütün alanımı belki kaplıyordu ve diğer kimliklerime, yazar kimliğime mesela hiç pay bırakmamıştım. O benim o zamanki yaşam dilimi belirliyor. E, hayatımızın, e, yani bunu şuna benzetiyorum ben. İşte bir yemek yapıyorsun, işte yumurta kullanıyorsun, un kullanıyorsun, bir sürü malzeme kullanıyorsun ama oranları senin ne yaptığını belirliyor.
Bir sürü malzeme.
Yani ben bir ununu fazla kullandığım zaman kek yapıyorum ama bir kaşık un kullanarak çorba yapıyorum mesela. Ee, kadın ve erkek olarak da biz her birimiz, tüm insanlar kendi içimizdeki oranlar bizi bir yere koyuyor.
Kadınlarda
O oran da her an değişebilir. Yani her zaman, her gün belki e, uzunca bir süre. Yani benim şu an mesela yazar kimliğim ön planda daha kendi yaşam biçimimde. Ama belki birkaç yıl sonra değişecek bu.
Bunu bilmiyorum.
Aslında işte yani nerede anda doğru olabilmek, yani aslında kadın açısından bunu netile, hani neticelendirirsek kadınların anda, coğrafyada, yaşam yerinde doğru olması diyebilir miyiz?
Yani hani önemli olan
Yani şimdi böyle bir şey attım da kadın olmak zorluluğuna gelirse.
ya şimdi konu biraz da şiddetten geldi ya, kadına şiddet uygulanmasından.
Aynen.
Şimdi şiddet nedir biraz ona da belki bakmak lazım ve belki bu ayrı bir program konusu olabilir.
Evet.
Şiddet, hani her tokat şiddet midir veya tokat olmayan bir şey de şiddet olabilir. Yani bazen işte mobbinge uğruyor insanlar sözel anlamda. Belki iş yerinde hiçbir şekilde fiziksel bir şiddete uğramıyor ama manevi bir şiddete uğruyor bir çalışan. Burada şiddet dediğimiz şey aslında herkesin güçlü ve zayıf tarafları var. Daha önce de dediğim gibi. Şiddet dediğimiz şey başkasının, yani karşındakinin zayıf tarafını farkında olup kendi güçlü olan tarafını o kişi üzerinde uygulamaktır şiddet. Yani e, bu iki kişi arasında gerçekten had aşımı yoksa şiddetten bahsedemeyiz. Bazen öyle bir şeydir ki iki kişi arasında cinsel bir ilişkide de sert bir şeyler yaşanabilir. Veya işte bir bazen mesela benim babamla ilgili şöyle bir anım var. Ee, hiç dayak yemedim çocukluğumda, ne annemden ne babamdan. Ama bir gün böyle şehir dışında bir tatildeydik ve bir yerde böyle yolda yolda giderken durulmuştu.
Ben çok yedim.
Ee, yani şehirler arası bir yol. Araba kenara çekildi ve böyle mola verilecekti herhalde. Çok da hatırlamıyorum ve ben yolun karşı tarafına böyle fırladım. Böyle kamyon, tır gibi bir şey geçti ve böyle kıl payı kurtardım koşarak. Ve babam karşıdan karşıya geçti. Bana böyle bir tokat <laughs> geçirdi. Ee, kendisi hatırlamaz belki. Şimdi bunu anlatmam da doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama hani ben bunu hiçbir zaman tok, e, toka, e, dayak gibi, şiddet gibi algılamadım mesela. Ha, orada başka bir ifade dili de kullanılabilirdi ama o kendi yaşadığı korkuyu o an ifade etti ve ben hiç durduk yere dayak yemediğim için
Belki o anki korkusu, o anki korkusu belki o tokattan hani yani hepimiz, mesela benim çocuğum yok, sizin çocuğunuz var.
ben aynen zaten biz bazen biz bazen hı hı.
Yani aynı durumda siz de olsanız belki reaksiyon olarak o verdiğiniz şey hani tokat değil, belki cümle, hani cümle olabilir ya da bir ifade biçimi olabilir.
Tabii tabii kesinlikle. E tabii gene kıracak bir şey. Yani çünkü şöyle bir şey var zaten. Hani benim inancıma göre bazen siz o tokatı atmadığınızda hayat atıyor yani. Hayat öyle o kadar acımasız davranabiliyor yani.
Buradan şeyi öğreniyoruz aslında. Nasrettin Hoca yine haklı çıkıyor. Neden vurdun? Testi kırılmasın diye. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani testi kırıldıktan sonra tokat atmaktansa
Ama işte oradaki şey önemli. Yani oradaki şeyi doğru anlamak önemli. Yani orada tabii ki kötü hissetmiştim kendimi o tokatı yediğim için.
ama zamanla
Ama o bende bir, e, bir, bir hakikaten bir kendine gelme. Ha, o tokatı yemeseydim de belki yaşadığım şeyin az çok farkındaydım. Belki de değildim çünkü gülüyordum böyle hani karşıya geçtiğimde. Çocukça bir hareketti.
Dolayısıyla e, ya her şey, her tokatta şiddete değildir yani. Bazen gerçekten ya da ne bileyim sen bayıldın burada, ben seni ayıltmak için bir tokat atabilirim yani. Kendine gel diyebilirim yani.
Ki benim başımda dağda ben bir kadını mesela kurtarmıştım. Ee, Uludağ'da e, kendisine gelmesi için e, tokat atmıştım.
E, vurman gerekebilir, evet.
Ama sonradan o kadın beni mahkemeye vermişti. Şiddet uyguladığım için. O sonradan kendi de farkına vardı aslında.
İşte burada biraz ya burada biraz anlamak lazım. Ben şeye de şahit oldum. Yani maddi gücü üstün olup başka bir insanı maddiyattan ezen insana da şahit oldum. Karşı tarafa.
Aslında bunun
İş yerinde mesela bir kadının bir erkeğe böyle bir şiddet uygulaması söz konusu. Yani karşıdaki insanın o işe ihtiyacı olduğunu bilip maddi yetersizliğini fark edip onu ona bir mobbing uygulaması, yani fiziksel değil ama e, duygusal veya farklı sözel anlamda bir şiddet uygulaması da söz konusu.
farklı.
Dolayısıyla burada işte e, kadın erkek olayını geçerek daha büyük bir mesele var. Yani e, biz şu an nasıl Avustralya'da bir, bir şey yaşanıyor ve aslında bütünü de canını yakan bir şey değil mi? Hani izlerken içimiz acıyor.
Evet. Hepimizi dünya genelinde.
Burada aslında bir şey anlatıyor. Yani biz de bu kadına şiddeti gördüğümüzde bir şey anlamamız gerekiyor oradan. Ve bir şeyleri belki farklı yapmamız gerekiyor. Ama oturup da sadece
Ya şimdi şunu da düşünüyorum. Bir kadına şiddet olduğu vakit mesela sosyal medyadan hani gözlemledim, güzel bir nokta değindin. Mesela şöyle bir durum var. İşte bir kadına şiddet olduğu vakit hani sanıyorlar ki sadece kadınlar hani bu konuda reaksiyon gösteriyor. Hayır, sosyal medyadan gözlediğim hem cinsim inanılmaz reaksiyonlar veriyor. Hani ben bir kad- örnek veriyorum, ben internette ya da bir yerde bir kadına şiddet gördüğüm vakit hani gerçekten o.
yanlış anlamazsan bir şey anlatacağım.
Evet. Evet.
<laughs> Ee, bana bunu çok sevdiğim, çok değer verdiğim birisi anlatmıştı. Farklı bir bakış açısı getirmek için anlatıyorum bana. Sen böylesindir demek için değil.
Hı.
Ee, bana bir erkek e, şöyle bir örnek vermişti. Bir otobüse bir bayan girer ve e, biri ona tacizde bulunur ama işte çok güzeldir. Herkes aslında ona bir dokunmak ister e, ama kimse yapmaz.
Evet.
Çünkü doğru değildir, etik değildir.
Evet.
Ama işte biri onu taciz eder, biri dokunur. İşte herkes onu işte tükaka eder, işte otobüsten atmaya çalışır diye.
Evet.
Bunu bana böyle bir erkeğin anlattığı bakış açısına çok hani önemsediğim birinin örneği bu.
Yok hayır, aslında gerçek anatomi o.
Yani biz bazen en böyle kendimizi tuttuğumuz şeye tepki veririz.
Evet.
Seni gerçekten bu konuyla ilgili tenzih ediyorum.
Yok hayır ama dediğin güzel.
Tamam, kadın farklı bir bakış açısı kazandırmak için.
Bak bakış açısı olarak güzel bir şey.
Çünkü biz de farkında değilizdir.
Aslında çok güzel bir şey değindi.
Aslında e, kendimiz yapmıyoruz diye daha büyük bir, o da bir şiddettir aslında. Yani hani birazcık E, şiddet, ben şunu söylemek için farklı bir şey yani söylemek istiyorum burada.
Aynen öyle.
Ben işte hayvanları koruyacağım diye daha şiddetli bir dil kullanıyorsam sana sokak ortasında veya yere çöp attığında gördüm ya sana böyle gelip sözel bir e, saldırıda bulunuyorsam, sen ne şöylesin falan gibi bir dil, ifade dil kullanıyorsam orada da bir şiddet var.
Bu da bir şiddettir.
Yani iyi bir şeyi iyi bir dille anlat, anlatmıyorsak.
İşte burada şu olaya geliyoruz. İyi bir dilde. Aslında sistematik şudur. Neden hukukçular var? Neden polisler var? Neden güvenlik var?
Hı hı.
Tabii ki biz e, bir ortamda kötü bir şey gördüğümüz vakit e, hiçbirimiz polis değiliz. Bizim görevimiz vatandaş olarak, evet işte, işte sıkıntı noktası şu.
Ama hepimiz yargıçlık yapıyoruz. Elif'in değindiği şey.
Ee, bir olay vardır, bir şey söz konusudur. Ben seni uyarmakla mükellefim ve artı seni güvenlik güçlerine bildirmekle mükellefim.
Evet, mutlaka.
Oo, çok teşekkür ederim.
Ay, teşekkür ediyoruz bu arada.
<laughs> Kahve için.
<laughs> Bu arada o detaya girelim. Torgay arkadaşımız bizi bugün
Mızda
Merhaba.
Marina'da ağırlıyor.
bana
Yok, her zaman burası zaten.
Çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederiz. Yani birazdan kendisiyle de özel söyleşimiz olacak.
Ee,
Evet.
evet.
Evet. Üzere.
Tamam.
Şimdi e, hepimiz yargıç değiliz. Hepimiz belirli seviyelerde okumuş, belirli kültürlerde insanlarız. Coğrafyaya aitiz. Şu an Kaş'tayız.
Hı hı.
Kaş'ın kendince bir kuralları var. Çünkü e, bu topraklara yerleşmiş, asırlardır bu topraklarda bulunan sadece toprak sahibi değil. Burada toprak sahibi olmayı hak ettiler. Çünkü nedendir? Onlar aslında her memlekette Kars'taki insanlar bile oranın bir nevi bu toprağın bekçileridir. Karslı olan. Ama kimse yargı dağıtamaz. Yargıyı ancak eğer hukuk sisteminde, demokrasi sisteminde her nerede olursa olsun biz yargıç değiliz.
Hı hı.
Hakim bile olsak sokakta yargı dağıtamayız.
İşte yapılması gereken şeyleri daha etik bir şekilde belki yapmak gerekiyor. Yani
Ha, şimdi konumuza dönelim. Mesela dediğin şey çok güzel bakış açısı, perspektif. Mesela şunu şöyle de çevirelim. Sonuçta kadın erkek cinsi yoktur benim açıkla. Yani insan insandır. Yani ben erkek olmak için doğmadım, sen de kadın olmak için doğmadın.
evet, bu bizim seçimimiz değil sonuçta.
Mesela aynı olayı tam tersine çevirelim. Ee, bir kadın dolusu otobüs ve yakışıklı bir adam girdiği vakit gerçekten bütün kadınlar ona ilgiyle bakar. Aynı olay bu. Bir kadını güzel olduğu için beğenmek ayrı bir şeydir.
Hı hı.
Ama şimdi ne diyeyim, ikili iletişimler, etkileşimler vardır. Bu cinsiyet ayrımı yapmıyorum.
Hı hı.
Yani bu Seksüelite olarak gay olabilir, bilmem ne olabilir. Yani kimin ne inancı varsa yaşam biçimi, cinsel tercihi de farklıdır.
Hı hı. Kesinlikle.
Şimdi önemli olan iki kişi arasındaki iletişimdir. Aynı durumda kadınlar da taciz eder. Bu böyle ben baktığım zaman.
Öyle zaten. Hani ben o aklıma gelen bir örnek.
Ama burada şiddeti aslında çok tabii ki kadın hani bakıldığında güçsüz olarak gözüküyor. Hani şiddet mi, fiziksel.
Fiziksel güçsüzlüğü var.
Ama tarihe baktığım zaman da Amazonları görebiliyorum yani güçlü kadınlar.
Ya isterse fiziksel olarak da güçlü olabilir belki. Ya ben çocukken bahsetmiştim işte abimle oynadığım için fiziksel olarak o beni çok güçlendiren bir şeydi.
Evet, işte.
Bildiğin güreşiyorduk biz yerde.
Evet.
Ve benim e, çok erkek dövmüşlüğüm var <laughs> o yıllarda.
<laughs> Buradan bütün dövmüşlerine selam falan diyorum.
Yani böyle Kadıköy'de Kadıköy'de bana biri laf atacak. <laughs> O, yani
Olaylar olaylar. Yani aslında işte kadınların bence şey yapabiliriz. Hani e, isterlerse bizi izleyenler, kadınlar yani erkekler güzel bir oturum sağlayabiliriz bu konuda. Hani genişletmek bir program adı altına.
olabilir belki ama dediğim gibi hani ben e, genişletirken biraz daha evrensel düşünmek adına böyle bir şey söylüyorum. Olabilir tabii. Yani ne yapılabileceği konuşulabilir belki farklı olarak.
Çünkü bir sürü bakış açısı kazanabiliriz. Yani siz de gelip mesela kadın olarak, erkek olarak mesela biz her söyleşimizde konuk aldığımız insanlar sayesinde bile hani belki yıllardır bildiğimiz mesela dedikodu konusunda Elif sayesinde inin, hani söylediği kelimelerde şey dedim ya aslında böyle bir açı varmış ama ben ilk defa görüyorum.
Mutlaka. Hı hı. Evet, farklı farklı bir bakış açısı kazandık biz de. Evet evet, yani bu benim için de geçerli. Ben burada çok bilmiş konuşuyor da olabilirim Hı. belki. Ama ben e, bu fikrim belki de beş yıl sonra bambaşka bir boyut kazanacak.
Kazanacak.
Yani biraz da işte senin o söylediğin cümle o yüzden çok hoşuma gitti. E, yani biz bir mekanizma geliştiriyoruz. Benim de kendi kafamda geliştirdiğim bir mekanizma var. Okumalarım, insan okumalarım, belki tecrübelerim ama belki başka işte şeyler eklendikçe başka bir şey boyut kazanacak bu. Olabilir tabii ki. Yani zaten gerçekten biz de farklı açılardan bir sürü şey öğreniyoruz.
Çay da çok güzel geldi, sıcak.
Çay çok iyi geldi, evet.
<laughs>
Çünkü yani
Güzel, hani bu konuları biz de değinelim.
birazcık serin artık.
Aslında bu konular hani insanların katılımı. Bizim de hani şu an bile konuşuyoruz ama üzerine düşünebileceğimiz tonlarca bir başlık altında bir sürü şey çıkıyor.
Tabii düşündükçe bile aslında açılıyor.
İşte ben de o yüzden dedim program başında eksik kalanlar var.
Hı hı.
Belki bu program sonrasında bile eksik söylediklerimiz olacak.
Evet. Belki de evet. Bunlar aklıma gelenlerdi. Ee, o günkü şeyleri böyle bir tamamlamak istedim. Hani kimlik üzerinden.
Değil mi?
Çünkü hani benim şu anki bakış açım kadın meselesine biraz o. Bu benim kimliğim.
Evet.
Kimliğimin bir parçası ve sadece kadın değilim ben. Ee, benim hayatımda o kimlikleri verdiğim oranlar benim kim olduğumu ya, ya da hani şu an bugün ne yaptığımı belirliyor.
Ee, yarın öbür gün çok daha farklı olabilir.
Bu olabilir.
Yani ben o Müslümanlık kimliğini farklı bir açı, farklı bir boyuta getirdiğimde o mutlaka benim yaşantıma yansır. Bu çok normal.
Normal.
Yani insanları yargılamak yerine belki biraz böyle algılayabiliriz. Yani herkesin bir yolculuğu var, herkesin bir e, hikayesi var ve herkes o hikayeden heybesine bir şeyler koyarak yol, yoluna devam ediyor.
O zaman ısı var.
O da bizi şekillendiriyor.
O zaman şöyle diyelim, bugünkü söyleşimizin sonunda mesela Elif Hanım'la Likya sohbetleri gerçekleştirebilirsiniz. Yazılı, sözel, görsel olarak. Ee, biz Kaş Rehber olarak mesela pro, hani her konuyu açığız.
Açığız buna.
Program yapmak isteyen, bizimle yeni yeni Kaş'ta güzel bir şeyler yapmak isteyenler iletişime geçebilir. Birlikte hep beraber bir şeyler yapalım derdindeyiz aslında. Yani hep beraber hani
Evet, tabii ki katkı sağlayacak, fayda sağlayacak konular konuşalım istiyoruz.
buradan da şunu seslenmek istiyorum. Yani gerçekten Kaş'ta yaşayanların hepsi değerli insanlar. Hepsi kendi alanı, alanında gerçekten üretkenler.
Çok değerli insanlar var ve çok fazla şey yapan insan var.
Köylüsünden e, yani merkezinde yaşayan, hani Kaş'ın elli dört köyünde yaşayan, ya muhtarları bile inanılmaz.
Hı hı.
Hani bir bilgi birikimi, bir bakış açısı. Çünkü o coğrafyayı geliştirdi.
Hı hı.
Bizi o zaman Kaş Rehber, Kaş Radyo, Likya Sohbetleri takip edin.
Likya Sohbetleri, Didem Elif hesabı, takip edin bizi.
Bunu takip edin.
Pişman olmazsınız.
Program, programımıza konuk olmak istiyorsanız da mutlaka bizimle iletişime geçin. Yeni yeni konular, sizin de bildiğiniz, bize bakış açısı kazandıracağınız şeyler daim vardır. Çünkü biz bir karınca tanesiyiz.
Evet.
Hep beraber bir araya geldiğimiz zaman bir yer inşa ederiz.
Evet. Samimiyet bizim için önemli. Samimiyetle yapıyoruz işlerimizi ve spontan gerçekleştiriyoruz.
Gösteriyoruz.
Birazdan spontan başka bir çekime geçeceğiz mesela.
Bir şey yapacağız.
<laughs> Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.